Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz hmm, e, bir aşk düğümü kuracağız. Aşk düğümü, hepsi aşk düğümü geçiyor. E, bu aşk düğümü geçiyor ama bir de bunun kare şems, biz uydurduk kare şems. Neden? Bunun şimdi burada bir çıkıntısı var ya. Bizim kuracak olduğumuz aşk düğümü <coughs> pardon. Bu üç tane burada, yani dışa atıyor. Şemslerin ortası e, dışarı, şimdi kuracak olduğumuzun içeri. Tam bu üç tane çıkıntı oval e, şekil dışarı. Onun ortası daha açık. İçinden zincir çıkarak çalıştığımız bir tasarım. E, taşların arasına ve kazaziyenin güzel bir modeli. Şimdi biz onu kuracağız. Aşk düğümü bu. Onun içi de yine lastiğin ortasında kurarak başlayacağım ama ajur teliyle de nasıl kurmanız gerekiyor onu anlatacağım. Burada çok e, bunun da ipleri yettirebiliyorlar, telleri, gümüş telleri, ama bunda yettiremiyorlar. Neden yettiremediklerini anlatacağım. Şimdi yine aynı şekilde biz şemsimizi kuruyoruz. Nasıl kurmuştuk? Parmağımı kapatarak sağ elimin parmağımın üzerine ikinciyi de kapattım. İki tane kulakçık yaptım. Şimdi bir ipim üstte, bir ipim altta. Şimdi bazen şu ipi alıyorlar. Hayır. Bu ip bu tarafa bakıyor. Bu ipim, yani şu ilk ipim alttaki bu tarafa geleni e, alarak başlıyorum kilitlemeye. İki kulakçık. Birinin biri altta, biri üstte. Buradan girerek birer tane atlayarak köşeye geçiyorum. Şimdi buradan girdim ama buradan girmedim. Çünkü buradan devam edeceğim. Şimdi bu girilmiş. Bunu sonra çıkıp devam edeceğim. Şurada başlıyorum. İpim üstte, iki ipin üstünde ipim şemsin. Şimdi şöyle tutarak bunun üzerine bir şems oluşturuyorum. Bir daha söylüyorum. İpim üstte, şemsin üstünde, elimle çevirip burada bir üstüne katlama yapıp bunun da üstüne dönüyorum. Şu şekilde bir şems oluşturuyorum. Şuradan tutarak şemsin alt kanatından girmeye başlıyorum. Buradan giriyorum. Üstten aşağı giriyorum. Tuttuğum için görmüyorsunuz. Şimdi buraya geçtim. Üstten aşağı iniyorum. Yukarı çıkıyorum. Ve aşağı iniyorum.
Ne yaptık? Şemsin aynısını buraya kurduk. Aynı şekilde bunu beş tane de yapabilirsiniz. Biz dört tane de bitireceğiz. Şimdi bunu çıkarıyorum. Ters çevirdim. Yine aynı şekilde az önceki kurduğum şemsi iki telimin üstünde olması gerekiyor bu. İki telimin üstünde. Şu şekilde tutuyorum. Elimle buraya bir, sonra bunun üstüne tekrar katlıyorum. İkisini bir tutuyorum. Alttan ne diyoruz? Orta göbek. İçeri giriyorum. Bu hiç bozulmaması gerekiyor. İki kulakçık. Yine yukarıdan aşağı iniyorum. Gelen telimi yukarıdan çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ne oldu? Üçüncü şemsim oluştu. Ben bunu bu şekilde de kolye devam ediyorum. Ama biz bunu kapatıp içinden zincir çıkacak bir model yapacağız. Mesela şimdi dönüyorum. Şimdi burada yatırarak göstereyim, daha iyi anlarsınız. Çünkü onu elde yaptığım zaman geri çıkıyorum kulakçıklarımı. Bu altta, bu üstte. Ne yapıyoruz? Bu e, üstteki ipimi sağdaki ipi kilitlemek için girerek burada kilitliyorum. Ve ortadan aşağı iniyorum. Aşk düğümünün biten tarafının aynısını yapıyorum. Şimdi çek, tekrar çeviriyorum. Sağdan gelen ipim yine üstten aşağı kilitliyorum. Şimdi ne oldu? Bunu böyle aldığım zaman üç tane telim var. üç tane telimi ortada bıraktığım teli bir tane atlayarak yukarı çıktım. Şimdi kaldı bu. Şimdi bu da hangi ipimizdi? Şems'in buradaki karnının ipiydi, değil mi? Önümdeki telle teli atlamam için bunu yukarı çektim bak. Şimdi bunu da bu tarafa geçtim. Ne oldu? Bitirdik. Biz buna kare şems niye diyoruz? Bura düz. Orta yıldız. Yani bunu böyle çalışıp e, kolyeyi alayım Emire. Kolyeyi alabilir miyim? Bunu böyle çalışıp gümüşten kamçı yaparak bunu bir gümüş düşünelim. Bunu bunun içinden
Evet, tamam, o da olur.
bu bir bakır kolyemiz de. Siz bunu gümüşle çalıştığınız için içinden çıkararak çalışabilirsiniz zincirlerinizi. Özel bir çalışma olabilir. Hepinize kolay gelsin.